Videomuza hoş geldiniz. Bunu sevdim Mikado Bluetooth'unu size tanıtacağım. Ee, arkadaşlar bu, bu sefer yalnızım. Ayaz yok. Şimdi arkadaşlar ee, biliyorsunuz bazılarına iki video geliyor. Yani yorumlara kaç gün video saat kaçta ya da her gün kaç video gelmesini istiyorsunuz yazabilirsiniz. Ee, ama tabii ben e, programı programıma uyarsa boş zamanlarımda yapmaya çalışırım dediklerinizi. Şimdi bu Bluetooth'u tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar flash diskimiz var. Bunu buraya, buraya zaten takıyoruz. Ee,
Evet.
evet arkadaşlar yanımda Ayaz geldi. Şimdi Ayaz'la birlikte çekiyoruz ya. Şimdi arkadaşlar
Yes baby.
evet çok güzel. Şimdi on off. Şimdi biz on yapalım bunu.
Music play mode.
Arkadaşlar music play mode. Bunu durduralım. Şimdi arkadaşlar bu durduruyor. Bu
Bu.
The Bluetooth device is ready to pair.
arkadaşlar bu hmm, değiştiriyor.
The radio mode.
Radio mode. Mod da değiştiriyor.
Aux input mode. Music play mode.
Music play mode. Arkadaşlar bu hmm, arttırıyor, yukarı çıkartıyor bu. Eksiltiyor, azaltıyor. Bunu böyle basılı tutarsanız e, şey yapıyor arkadaşlar. Basılı tutarsanız sesini kısıyor. Buna basılı tutarsanız sesini çoğaltıyor. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Duralım, sesini açalım. Tamam arkadaşlar. Ee, burada Bluetooth'umuz var. Arkadaşlar şimdi buradan öyle şarj edebilirsiniz. Onları geleceğiz. Onu göstermem gerek yok. Ee, böyle çok güzel, kaliteli, buradan demirden güzel. Bluetooth tabi ben bunu yani özellikle biliyorum. Ee, başka bir özelliği yok.
Bir şey göstereceğim arkadaşlar. Sesini aç. Ya.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, yani böyle başka videomuzda görüşürüz.